İşte Beşiktaş, Alanyaspor maçı için hazırladığım profesyonel seslendirme metni. Umarım beğenirsin. Beşiktaş, Alanyaspor, Avrupa yolunda kritik maç. Tarih on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Saat, saat C G Stadyum, Alanya Oba Stadyumu. Heyecan dolu bir karşılaşma bizi bekliyor. Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi'ne katılma umudunu sürdürmek için Alanya'ya konuk oluyor. Ancak Samsunspor'un son performansı siyah beyazlılar için tehlike çanları çalıyor. Bu maç, lig sıralamasını doğrudan etkileyecek kritik bir mücadele. Maç öncesi analiz. Beşiktaş için bu karşılaşma, Avrupa rüyasını gerçekleştirmek için kazanılması gereken bir maç. Siyah beyazlı ekip, Alanyaspor karşısında mutlak galibiyet hedefliyor. Ancak Gedson Fernandes, Alex Oxlade-Chamberlain ve Emirhan Topçu'nun yokluğu teknik direktörü zorlu bir taktiksel karar almaya itiyor. Alanyaspor ise kümede kalma mücadelesi veriyor. Kendi sahasında oynamanın avantajını kullanarak Beşiktaş'ı zorlamak isteyeceklerdir. Beşiktaş'ın eksikleri. Önemli oyuncuların sakatlıkları Beşiktaş'ın orta saha ve hücum organizasyonlarını etkileyebilir. Teknik ekip bu eksiklikleri kapatmak için farklı bir strateji belirlemek zorunda kalacak. Taktiksel stratejiler. Beşiktaş, pas oyunuyla Alanyaspor'u kendi yarı alanına çekmeyi ve hızlı kontralarla gol bulmayı hedefleyecektir. Alanyaspor ise hızlı hücumlarla Beşiktaş savunmasını zorlayacak ve duran topları etkili kullanmaya çalışacaktır. Maç sonu senaryoları. Beşiktaş kazanırsa uefa yarışında önemli bir avantaj elde edecek ve rakiplerinin önüne geçecektir. Beraberlik olursa, Samsunspor'un galibiyeti durumunda Beşiktaş'ın uefa şansı büyük ölçüde azalacaktır. Alanyaspor kazanırsa, kümede kalma mücadelesinde önemli bir adım atarken, Beşiktaş'ın Avrupa Ligi umutları büyük bir darbe alacaktır. Bu maç ligin kaderini etkileyebilir. Beşiktaş'ın hata yapma lüksü yok. Her şey bu kritik mücadelede belli olacak.